Evet arkadaşlar, bugün günlük rutin çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz bayramda çekiyoruz bunu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar günlük rutinimiz, biz sofrayı göstereceğim size. Sofra şurada arkadaşlar. Sofra böyle arkadaşlar. Buralar var. Günlük rutin böyle. Mesela arkadaşlar bunu video şey yapacağım, atacağım, kanalıma atacağım. İnşallah abone olursunuz, bana bir like atarsınız. Şimdi arkadaşlar şurada bir şeyler falan var. Evet var. Bakın. Tek var. Sonra arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz birazdan.
Burası da şehrin içinde açayım.
Yemek yiyeceğiz birazdan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herkes beni seviyor. Ben mesela kanalımın ismini değiştirdim arkadaşlar. Gerçekten böyle şey yapıyorduk. Mesela ben kanalımın ismini değiştirdim. Siz hala beni YouTube'dan falan aramaya çalışıyorsunuz. Benim iki tane kanalım var. Biri annemin telefonunda, biri babamın telefonunda. Şimdi bu babamın telefonu. Şimdi arkadaşlar bir şeyler falan yapar. Şöyle. Buna gözüküyor telefon. Şu arkadaşlar biz PS5 aldık. Onun sonraki videosunu atacağım ben size. Yengemler geldi şu an. Yenge kendini göster.
Tabii kabul etmediler. Şey yaptılar. Adamlar öyle bir geldiler ki yani burada çıkan çıkan bir yer.
Arkadaşlar
Burası alınmış satılmış.
İşte arkadaşlar ben çok mutlu oldum. Dün arkadaşlar benim babam bana bir tane, bize bir tane PlayStation 5 aldı arkadaşlar. Sonra biz oynarken ben abime verdim azıcık. Sonra iftardan sonra ben azıcık oynadım. Ondan sonra şunu yaptık arkadaşlar. Gelince ben oynadım. Sonra ben oynarken Oğuzhan abimle yengemler gelmiş. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Yani çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar ben size demiştim. O PlayStation 5 vlogunu tek.